Yemiyoruz. Çünkü bu yani çok güzel yemekler ve düğünlerde yaptığımız bir yemeklerden birisi.
Peki bu iftarlardan bunu
Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. El-kail Ramazanu evveluhu rahma ve avsatuhu mağfira ve ahiruhu itkum minen nar. Rahmet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ramazan'ın ilki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından azat edilmektir buyuruyor. Evet, 10 gün geride bıraktık. O rahmet bölümünü geride bıraktık. Bizim için kalan iki bölüm kaldı. Mağfiret ve cehennem azabından azat edilmek. İnşallah bu geri kalan günlerde saklı olan o rahmet, o mağfiret ve cehennem azabından azat edilmeyi Allah hepimize nasip eylesin diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Sizler de evde kaldığınız bu vakitlerde duadan bizleri unutmayın. Bu içinde bulunduğumuz durumu Allah bizden uzaklaştırması, bizden kaldırması için de dua etmeyi ihmal etmeyin. Zamanınızı faydalı, bol bol faydalı geçirmeye çalışın inşallah. Evet, bugünkü misafirimiz Amcet Havaş kardeşimizdir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Ben deyim. Teşekkür ederim. Ramazan nasıl gidiyor? Nasıl geçiyor?
Çok şükür, elhamdülillah. Allah'a çok şükürler olsun. İyi gidiyor yani.
Allah'a şükürler olsun.
Sizin?
Elbette. Teşekkür ederim, ben de iyi gidiyor. Okulda sıkılmıyorsunuzdur inşallah.
Yok, elhamdülillah, sıkılmıyoruz.
Maşallah, tabarakallah. Peki Amcet, ben kendi sorularıma geçmeden önce kısaca kendini değerli izleyicilerimize bir tanıt.
Benim adım Amca Cemal Havvaş. Filistinliyim. Nablus şehrindeyim. Bu kadar.
Bu kadar. Güzel. Şu an Filistin'de mi oturuyorsunuz? Filistin'de mi yaşıyorsunuz?
Şu an benle ailem Lübnan'da yaşıyoruz.
Lübnan'da yaşıyorsunuz maşallah.
Evet.
Güzel. Hepimizin bildiği gibi Filistin, İsrail'in sömürgesi altında maalesef ki bir ülkedir. İnşallah Allah bu durumu değiştirecektir. Bizim temennimiz o kutlu, o mübarek topraklar, Filistin, Kudüs, Müslümanlar için önemli olan o toprakların İsrail sömürgesi altından kalkması ve Filistin diye bir ülkenin şanlanmasıdır inşallah. Evet, amcacığım, siz orada Ramazan'ın girişini nasıl kutluyorsunuz?
İlk önce evleri, sokakları süslüyoruz. Fener koyuyoruz evlerin kapılarında, salonlarında, balkonlarında, sokaklarda. Öylece bir de böyle Ramazan gelmeden iki gün önce programlar yapıyoruz. O programların içinde böyle güzel güzel yemekler dağıtılıyor. Tatlı tatlı yemekler dağıtılıyor. Bir de ilahiler söyleniyor Ramazan hakkında.
Maşallah. Peki o ilahilerden bir tanesini bize söyleyebilir misiniz? Bu arada Amca Havaş bizim okulun sesi en iyi olanlardandır. Maşallah.
Estağfurullah.
Amca bize o güzel sesinizle bir ilahi söyler misiniz?
رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها.
Maşallah, tabarakallah. Allah sesinizi daha iyi kılsın, gözlerden, nazarlardan saklasın inşallah. Evet Amcet, ikinci soruya geçelim. Ramazan günlerini nasıl geçiriyorsunuz Filistin'de?
Elbette her ülke gibi geçirmek isteriz. Lakin İsrail bildiğimiz kadarıyla izin vermiyor. Bizi gece gece bizim çocuklarımızı kaçırıyor. Gündüz gündüz bizim evlerimizi basıyor. Biz Ramazan içinde huzur olarak, huzur içinde daha doğrusu yaşamıyoruz. Allah bu Ramazan vesilesiyle Şu zalimlerin zulmünü onlara çevirsin.
Amin. Amin. Bizim de temennimiz Allah'tan o zalimlerin başlarına bizim Müslümanlara yaptıklarını onlara yapmasıdır inşallah.
İnşallah.
Siz de değerli izleyiciler, Filistinli kardeşlerimizi salih dualarınızdan unutmayın. Salih dualarınızı o Filistin'den esirgemeyin inşallah. Peki bu durum içerisinde nasıl iftar yapıyorsunuz? İftarınızda neler oluyor?
İftarımızda Türkiye az çok yakın. Ama tatlı teravihden sonra yapıyoruz. Tatlıyı yiyoruz teravihden sonra. Ki namazımızı rahat rahat kılalım diye. Bir de o kadar ağır değil yani bizim iftarımız. İlk önce akşam namazını mescitte kılıp orada iftarı, orada orucumuzu açıyoruz. Böyle hurma, böyle mescidin kapısında hurma oluyor, meyve suyu ile su oluyor. Orucumuzu açıyoruz. Ondan sonra namazımızı kılıp iftara geçiyoruz evlerimizde.
Yani hafif hafif şeyler yiyorsunuz.
Yani.
Birçok konuğumuz, sizden önceki konuklarımız da aynı şeyi söylediler. Bazı ülkelerde akşam namazından sonra hafif şeyler yiyorlar. Teravihten sonra yine tekrar şöyle ağır, midelerini bastıracak, açlıklarını giderecek yemekler yediklerini söylediler. Peki teravih namazı nasıl oluyor?
Teravih Filistin'de Allah'a şükür, elhamdülillah her zaman caminin kapısına kadar dolu. Hatim indiriyoruz.
Maşallah.
Ama bazen İsrail camiyi basıp Filistin'in geleceğini, gençleri alıyor ve tutukluyor.
Allah gerçekten gençler bir ümmetin geleceğidir. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden Allah Filistinli gençlere yardım eylesin, yardım etsin inşallah.
İnşallah.
Peki Amcad Havaş, sahur nasıl oluyor?
Sahur o da hafif şeyler. Türkiye gibi yakın, çok yakın. Ama tuzlu muzlu bir şeyler yemiyoruz, pilav gibi. Susmayalım diye öyle de. Bu kadar yani.
Güzel, maşallah. Şimdi Ramazan'ın son 10 gününde ne yapıyorsunuz?
Son 10 günde camiler itikaf diye bir şey var. Türkçe'de de itikaf. O hep kalıyoruz camide. Tabii teravihden sonra saat 2'de teheccüd başlıyor. Ta sabah namazına kadar. Sabah namazını kılıp eve geçiyorlar. İtikafı olan mescitte, camide kalıyor. Bu kadar yani.
Bu kadar devam ediyor.
Ama yani ibadet daha fazla oluyor.
Daha fazla oluyor.
Evet yani çünkü Kadir gecesi olduğu için daha fazla ibadet ediyorlar.
Evet. Peki bayram için nasıl bir hazırlık süreci izliyorsunuz?
Bayram için az önce dediğimiz gibi biz diğer ülkeler gibi değiliz. Mutluluğu iyice hissetmiyoruz. Çocukların sokakta oynamasından ya da oynaması yerinde evde kalıyor. Füzeler atılıyor, bombalar atılıyor. Hiç rahat olmuyorlar. Allah onları mutlu ettirsin
Amin.
ve kurtulsun.
Peki Kudüs biliyoruz. Geçen iki sene önce Trump onu İsraillerin başkentini ilan etti ama biz Müslüman olarak öyle bir şeye
İzin ver.
karşıyız. Kudüs bizim için Filistin'in bir başkentidir.
Evet.
Peki orada İsrailler namaz kılmaya izin veriyorlar mı?
Normalde izin veriyorlar ama İsraillilerde cumartesi özel bir gündür. Bazen orada yani Mescid-i Aksa'nın civarlarında bazen dans ediyorlar. O da çok üzücü bir şey. Elimizden geleni her zamanki gibi yapıyoruz ama yine de giriyorlar. Kudüs'te korona da olsa elhamdülillah şimdiye kadar korona var ama sosyal mesafeyi kurarak Mescid-i Aksa'nın bahçelerinde kılıyoruz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yani idare ediyoruz yavaş yavaş.
Elhamdülillah. Maşallah, tabarakallah. Peki amcacığım, bizim bugün hazırladığımız sorularımız bitti. Bir son kez seyircilerimize kısa bir ilahi söyler misin?
Tabii. والله لن أنسى مسجدنا الأقصى وقبة الصخرة تبكي من الحسرة، تقول يا رباه يا واهب الحياة، بعونك اللهم اكتب لنا النصر. وشجرة الزيتون بغصنها الحنون تبكي على شهداء أرضنا الحرة. يا لوعة النفس عليك يا قدسي، وأنت في البلوى والعيشة المرة. يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن. هيا اهتفوا يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، هيا اهتفوا يا إخوتي، استيقظي يا أمتي، يا إخوة الإسلام، سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن.
Maşallah, tabarakallah. Gerçekten akşamımızı şenlendirdin. Allah senden razı olsun.
Cümle.
Evet Amcet, bugün için hazırladığım sorularım bitmiştir. Senin söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Dualarınızı esirgemeyin.
İnşallah. Evet değerli izleyiciler, dualarınızı esirgemeyin. Filistin için olsun, Yemen için, Suriye için, zulüm altında olan tüm Müslüman ülkeleri için dualarınızı esirgemeyin inşallah. Sen de Amca Davaş bugün bizlerde bu bölümde olduğun için Allah senden razı olsun. Teşekkür ederiz. Evet, bir bölümün, bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz değerli izleyiciler, ekran başındakiler, dualarınızdan bizleri unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.